Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar umarım giderilir diyorum. Ve açılıma başlamak istiyorum. 3 farklı deste oluşturacağım. Ve bu destelerden bir tanesini seçmenizi isteyeceğim. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Bireysel bir açılım değildir. Sadece size uyanları kabul edin. Uymayanları evrene iade edin diyorum. Peki asıl konumuza gelelim şimdi. Konumuz ne? Konumuz o benim hayatımda kalmaya devam etsin mi yoksa gitsin mi? Evet, konumuz bu. Şimdi tek bir desteğiyle bakıyoruz. Tek bir deste dediğim yani iki ayrı deste ama birbirini destekleyen. O benim hayatımda kalmaya devam etsin mi yoksa gitsin mi? Evet, o benim hayatımda kalmaya devam etsin mi yoksa gitsin mi? O benim hayatımda kalmaya devam etsin mi yoksa gitsin mi? O benim hayatımda kalmaya devam etsin mi yoksa gitsin mi? Ve çok güzel, harika, müthiş. Bir kargaşa var. Bir kargaşa var. İçinizde bir kargaşa var. İyi bir açılım olacak yani. <laughs> Sorularınıza cevap alabileceksiniz diyorum. Evet. O benim hayatımda kalmaya devam etsin mi yoksa gitsin mi? O benim hayatımda kalmaya devam etsin mi yoksa gitsin mi? O benim hayatımda kalmaya devam etsin mi yoksa gitsin mi? Evet, şunu bir daha sayacağım.
Evet. Destelerimizi oluşturduk. <clears throat> 1 ve 2 ve 3. Birer tane de obje yerleştiriyorum. Şöyle bir tane vezirimiz var. Ve bir filimiz var. Ve böyle de bir atımız var. <clears throat> Hayatta bir satranç oyunu gibidir arkadaşlar. Adım atmadan önce iki sonraki hamleyi de düşünmeniz lazım. Evet. Seçtiğinizi farz ediyorum ve ben attan başlamak istiyorum. Bakalım atımız bize neler söyleyecek. O benim hayatımda kalmaya devam etsin mi yoksa gitsin mi? Evet, ona karşı tutkularınız olduğu kesin. Ona karşı büyük tutkularınız var, büyük sevginiz var, büyük aşkınız var. Fakat aynı zamanda büyük beklentileriniz var. Evet, şefkat duyuyor, sevgi duyuyor ama bir takım şeyler yüzünden maalesef size karşı biraz duyarsız kalıyor gibi görünüyor. Aslında pek çok şey yapabilir. Buna muktedir. Gerçekten çok fazla şeyler yapabilir ama bunu yapmaktansa maalesef narsist düşüncelerle sizi manipüle ediyor. Sizi yönlendiriyor. İstemediğiniz kanallara doğru yol almak zorunda kalıyorsunuz. Belki hırçınlaşıyorsunuz. Belki tavrınızı kendinize yakışmayacak şekilde değiştiriyorsunuz. Ama bu kişi yapabilecekken bazı şeyleri yapmayıp sizi maalesef manipüle ediyor.
Aslında bu ilişkinin bir yenilenmeye, bir tazelenmeye ihtiyacı var. Fakat o kadar çok sıkı sıkıya bağlanmışsınız ki sanki aranızda görünmeyen bir zincir var. Bırakmak istemiyorsunuz. Bırakmak istemiyorsunuz. Bırakmak isteseniz de bir şekilde tekrar tekrar ona dönüyorsunuz. Oysa duygularını gizliyor. Tam olarak size açık etmiyor bazı şeyleri. Aslında küçük bir adım atsa belki sizin sıkıntılarınız tamamen ortadan kalkacak. Çünkü çevrenin etkisi bu ilişkide çok fazla. Belki ailenizin etkisi, belki arkadaşlarınızın etkisi, belki de artık çevrenizde herkes evlendi, barklandı ve siz hala bu ilişkiyi sürdürmek zorunda kalıyorsunuz. Bütün onun baskılarına rağmen, hani manipüle etmesine rağmen sürdürmek zorunda kalıyorsunuz. Bu da sizi gerçekten çok yoruyor. Kafanız çok karışık. Onunla ilgili çok fazla hayalleriniz var ama kafanız bir o kadar da karışık. Onunla ilgili beklentileriniz var ama bu beklentiler giderilmiyor. Giderilmediği gibi de aynı zamanda kendisi sizi çok güzel bir şekilde yönlendiriyor. Aslında her şeyi toparlayabilir. Bunun şeyi var, onda kudreti var. Her şeyi toparlayabilir. İstediği yönde ilişkiyi yönlendirebilir. Ama bunu yapmıyor. Evet arkadaşlar. Bunu yapmıyor. Peki gelecekte bir değişim var mı onunla ilgili? Yoksa bu şekilde mi devam edecek? Bırakamıyorsunuz. Ne yapsanız bırakamıyorsunuz. Pek çok kere de denemişsiniz zaten. Kafanızdan bir türlü gitmiyor. Yani şu anda ayrı bile olsanız onu bir şekilde bırakamıyorsunuz. Aranızda görünmeyen bir zincir var. Evet, gelecekte kırgınlıkları tamamen ortadan kaldıracak bir hareket yapacak kendisi. Ve size gerçekten aşkını sunacak, gerçek anlamda aşkını sunacak, duygularını gizlemeyi bırakacak artık. Ve sizin o kaderinizde var zaten, kadersel bir süreciniz var. Evet, birlikte bir dünya kuracaksınız siz. Ve gerçekten köklü adımlar atacak size doğru. Güzel çıktı. Evet.
Evet. Onu hayatımdan çıkarmalı mıyım? Yoksa o şekilde devam mı etmeliyim? Sorusunun cevabını biz burada aldık. Kabul ettik diyorum. Evet. Kadersel bir süreciniz var. Bu süreci yaşamanız gerekiyor. Onun verdiği sıkıntıları maalesef biraz yaşamanız gerekiyor. Ama sonradan kalbinizi kazanacak hareketler yapıp köklü adımlar atacak diyorum. Aslan parçası. <laughs> Evet, atımızın açılımı bu şekildeydi. Şimdi gelelim filimize. Bakalım filimiz bize neler söyleyecek. <clears throat> Ben onun hangi burçlara, evet, toprak grubu burçlarından bir tanesi. Su grubu burçlarından bir tanesi geldi bize. Bakalım bize neler anlatacak, neler anlatacak. Ah canım, bu sizi çok seviyor. Çok seviyor ama parası yetersiz. Belki evi yok, belki arabası yok, belki kazancı çok düşük. Bunlarla ilgili belki kariyer manasında bir takım şeyler yapmak istiyor. Onlarla uğraşıyor. Onlarla uğraşıyor. Dolayısıyla bir maddi anlamda, finansal anlamda bir takım uğraşları var. Evet. Bu kişi oldukça egolu birisi. Egolu birisi ama aynı zamanda kıskanç, aynı zamanda paylaşmak istemeyen, hep onun dediği olsun, hep onun dediği yere gidilsin, hep onun istekleri yerine getirilsin. Ama siz herhangi bir şey yapmayın çünkü kıskanıyor. Arkadaşlarınızla buluşmayın, birileriyle görüşmeyin, telefonda bile konuşmanızdan rahatsızlık duyuyor. Evet, zaman zaman kendi gruplarınızın arasına girip bu ilişkiden biraz kaçış babında bir şeyler yaşasanız da sonuçta dönüp dolaşıp aynı yere geliyorsunuz. Bu kişinin ileriye dönük bir takım planları var. Yok değil. Ama aynı zamanda sizinle ilgili de büyük korkuları var. Büyük korkuları var ve bu korkuların da önüne geçemiyor maalesef. Size bir teklifte bulunacak. Çünkü çok fazla özlemiş, çok fazla arzu var, çok fazla istek var size karşı. Ve Bir takım konularda, ilişkinizle ilgili bir takım konularda emek sarf etmeye başlayacak. Bu kişiyle ayrı olabilirsiniz ya da ayrı şehirlerde olabilirsiniz. Bir kavuşma var. Çünkü aşırı, aşırı arzu ve aşırı özlem var ve sonunda bir kavuşma var. Bir konuyla ilgili, hangi konuyla ilgili? Evet. Sizin böyle arkadaş gruplarınıza katılmanız, efendime söyleyeyim, biraz onu takmıyormuş havası yaratmanız onda hırs yapacak. Onu harekete geçirecek olan da zaten bu olacak. Ve bu hırsının akabinde zaten size doğru atına binmiş <laughs> geliyor bu kişi. Size bir teklifi var. Güzel bir teklifi var. Bakalım neymiş? Gelecekte sizi neler bekliyor diyelim. Evet. Kesinlikle aranızda bir yol mesafesi var arkadaşlar. Ya bir yol bul ya bir yol yap. İşte o da size yol yapacak. Yol yapacak. Size doğru gelecek. Fakat akabinde bir miktar kırgınlık var. Bir küslük var aranızda. Ama barış sağlanacak ve birlikte oturup bir plan yapacaksınız. Size gerçek aşkı, gerçek sevgiyi yaşatacak bu kişi. En kısa zamanda da bunun haberini bize vermenizi rica ediyorum. Lütfen. Çünkü bu haberler etrafa verilecek. Evet. Evet. Size çok güzel bir teklifle gelecek. Çok güzel planları var. Bu aşamada bir kırgınlık yaşayacaksınız ama. Bir kırgınlığınız, bir küslüğünüz olacak maalesef. Ama her şey tatlıya bağlanacak diyorum. Evet. Filimizin açılımı da bu şekildeydi. Evet, satrancın en usta taşlarından bir tanesi olan vezire geldik. Bakalım vezir bir şey bize neler söyleyecek. Hemen bunu da böyle koyalım. Evet. Bakalım vezir bize neler söyleyecek. Onu hayatıma almalı mıyım? Yoksa terk edip gitmeli miyim? Ne yapmalıyım?
Bir şey söyleyeyim mi size? Bununla sizin aranızda isteseniz de istemeseniz de her şey ters gidiyormuş gibi. Yani tam artık her şeyi rayına giriyor derken bir bakıyorsunuz yine bir terslik oluyor. Yani üstünüzde negatif enerjiler çok fazla. Evet. Şimdi bu kişi bir yol ayrımına gelmiş. Bu yol ayrımı sizinle ilgili de olabilir, bir başkasıyla ilgili de olabilir. Ama bir mahkeme süreci var. Bu mahkeme sürecinde artık bu mahkeme sürecine girmiş. Çünkü artık bir yol ayrımına gelmiş bu kişi. Bir takım gerçeklerin farkına varmış. İyinin, kötünün, doğrunun, çirkinin, her şeyin farkına varmış. Ve artık hayatında uyum ve denge istiyor. Yaşadığı sıkıntılardan tamamen kurtulmak istiyor. Bu mahkeme ve yol ayrımı süreci sizinle ilgili değil. Onu söyleyeyim hemen. Evet, bu kişi bir başka kişiyle <clears throat> bir yol ayrımına girmiş ve mahkemesi devam ediyor. Ve hayatında uyum ve denge istiyor. Bunu da sizinle bulabileceğini düşünüyor. Ve sizi alıp böyle başka bir yere götürmek istiyor. Evet, sizi alıp bir başka bir memlekete, bir başka bir şehrin başka bir tarafına, bilemiyorum artık, oraya götürmek istiyor. Sizinle birlikte yaşamak istiyor. Evet. Ve sizin çok vicdanlı ve çok merhametli oluşunuz onu gerçekten çok etkiliyor. Bir takım şeyleri tamamen bitirecek ve gerisinde bırakacak. Tamamen bir takım şeyleri hayatından çıkartacak. Şu mahkeme sürecinde olduğu gibi tamamen ortadan kaldıracak ve içinde, yani sizin içinizde bir takım şüpheler, bir takım kuşkular varsa, bir takım korkular, endişeler varsa bununla birlikte bu endişeler ve korkular ortadan kalkacak. Ve ikiniz için çok doğru kararları alacağını ve bunu biraz ivedilikle yapacağını söyleyebilirim. Ama ivedilikle derken de yani çok hızlı bir şekilde gerçekleşmeyecek bu ama gerçekleşecek. Bu kişi toprak grubu ya da yükseleni toprak grubu burçlarından bir tanesi olabilir. Ama gerçekten doğru kararlar verecek.
Evet. Çok seviyorsunuz. Çok aşıksınız. Çok beklemişsiniz. Gerçekten bu ilişki sizi biraz yıpratmış. Yani çok örselenmişsiniz. Bu ilişki sırasında çok örselenmişsiniz. Belki de bunun farkına vardığı için bu yol ayrımına geldi artık bu ilişki. Yani sizin ilişkiniz değil de onun diğer ilişkisi bir yol ayrımına geldi. Evet, siz çok yorulmuşsunuz, örselenmişsiniz. Kendinizi çok yorgun hissediyorsunuz, çok bitkin hissediyorsunuz bu ilişkiden dolayı ama gerçekten sizin istediğiniz, arzu ettiğiniz şey gerçekleşecek ve onunla güzel bir birliktelik yaşayacaksınız. Bu dönemde biraz yalnız kalmaya ihtiyacınız varmış. Biraz kendinizi, elinizi, eteğinizi çekmişsiniz. Biraz ondan da uzaklaşmışsınız. Belki de bu süreci hızlandıran sizin ondan uzaklaşmanız olmuş. Bu ilişkiyle ilgili çok karamsar bakıyorsunuz. O kadar karamsar bakıyorsunuz ki artık böyle hiçbir şey olmaz bu ilişkiden diyesiniz var. Ama ve lakin sizin için güzel günler geliyor diyorum. Bakalım geleceğinizde <clears throat> neler var. Evet. İlişkinizi etkileyen tüm etkenleri aklınızdaki kişi gerçekten bertaraf edecek ve onları tamamen öteleyecek, gönderecek, hayatından çıkartacak diyorum ve bununla ilgili bir zafer kazanacak. İstediği, arzulu ettiği şekilde bu mahkeme sonuçlanacak. Ve sizin değerinizi bu süreçte daha iyi anlayacak. Çünkü karşı taraf gerçekten farklı davranışlar sergileyebilir. Evet, ikiniz bir dengeyi yakalayacaksınız ve birlikte bir yola çıkacaksınız. Bu gerçekten ikinci keredir aynı şey çıkıyor. Siz bununla birlikte başka bir diyara gideceksiniz. Diğer ülke, şehir bilmiyorum artık ama başka bir diyara gideceksiniz. Ve bu kararlar alınmış, kafada alınmış. Evet.
Hem feraha ulaşacaksınız, hem zenginliğe ulaşacaksınız, hem mutluluğa ulaşacaksınız. Hepsi bir arada olacak. Ve aldık, kabul ettik. Gerçekten güzel çıktı. Vezirimiz bize çok güzel şeyler söyledi. Teşekkür ediyoruz diyoruz. Ve arkadaşlar, açılımımız bugünlük bu kadardı. Her şey güzel, gönlünüzce olsun diyorum. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden daha daha güzel olsun diyorum. Ve hoşça kalın.